Herkese merhaba arkadaşlar, Efsane Tayfa kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir mekandayız. Ortamımız, mekanımız, her şey değişti. İşte video atmamamın sebebi, on gün boyunca sizi videosuz bırakmamın sebebi de bu. Bu konuyla ilgili bir açıklama videosu çekeyim dedim. Çünkü on gündür ben kanala video atmadığımı fark ettim ve on gün içerisinde hiç müsait değildim. Yani ev taşıdık, sonra ev taşıdık, hani fırsat bulamadım. Ev taşımaktan sonra fırsat bulamadım. İşte evin düzenlemedi, ev taşımasıdır, ev bulmadır falan falan geçerken on gün geçmiş. on günde video atamadım. İşte ben bunu fark ettim. Şimdi bu açıklama olarak kısa bir video olarak gelecek büyük ihtimal. Kısa olacak. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Yarından sonra ev vlog da belki gelebilir. Ev gösterebilirim. Dışarısı varsa dışarıda video çekebilirim. Ev vlog olarak da videolar gelecek. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Sakın unutmayın işte. Ben hayatta kanalı bırakmam. Yani öyle düşünenler de olabilir aranızda. on gün geçti işte kanalımı kapattı falan. Ben büyük bir şey olmadığı sürece, hatta büyük bir şey de olsa, aa, büyük konuşmuyorum. Kanalı kapatmam, sizleri bırakmam. Sizleri çok sevdim. Unutmayın kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu da söyleyeyim, on gün video çekmediğim diye YouTube algoritmamı bozmuş olabilir. O yüzden videoya like attığınız kadar like atabilirseniz çok seviyorum. Bay bay.